Ortodontik anomalilere genetik ve çevresel faktörler sebep olmaktadır. Ortodontik problemlere yol açan en önemli sebep genetik yapıdır. Dişlerinde eğrilik ve çenelerinde bozukluk olan kişilerin çocuklarında da bu problemlerin görülme ihtimali yüksektir. Bazı çevresel faktörler de dişler üzerinde ve çenelerde olumsuz etkiler yaparak ortodontik problemlere neden olmaktadırlar. Ağız solunumu bu faktörlerin en başında yer alır. Burun yollarında tıkanıklığı ya da geniz eti olan kişiler genellikle geceleri ağzı açık uyurlar, güne yorgun başlarlar, ağız kuruluğu ve diş eti kanamalarından şikayet ederler. Ağızdan solunum yapmak zorunda kaldıklarından üst çenelerinde dar ve derin bir damak yapısı meydana gelir. Bu durum erken yaşlarda düzeltilmezse büyümekte olan kişilerde uzun bir yüz görünümü ve alt çene geriliği oluşabilmektedir. Derin damak yapısı işitme kayıplarına da sebep olabilmektedir. Büyüme ve gelişim çağında diş hekimleri, ortodontistler veya kulak burun boğaz uzmanlarınca çene darlığı problemi fark edilirse ortodontistler tarafından ortodontik aygıtlarla üst çene genişletilerek kolaylıkla tedavi edilebilir. Ancak KBB uzmanları tarafından burun solunumunu engelleyen etkenlerin ortadan kaldırılması tekrar aynı problemin oluşmaması için çok önemlidir. Benzer şekilde parmak emme, uzun süreli emzik ve biberon kullanımı, yetersiz ağız bakımı ve buna bağlı olarak oluşan süt ve sürekli diş kayıpları ve çürükler ortodontik problemlerin oluşmasının başlıca sebeplerindendir ve dikkat edilmesi gereken önemli bir faktördür.